ELİZ isminin anlamı. ELİZ isminin sözlük anlamı el izi manasına gelmektedir. Türkiye'de iki bin sekiz yüz altmış tane ELİZ ismini taşıyan insan bulunmaktadır. İstanbul'da ise üç yüz yirmi tane ELİZ ismini taşıyan birey bulunmaktadır. Türkiye'de her yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş iki kişiden birinin ismi Eliz'dir. ELİZ isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği özgürlükçülük. Bir kişiye ya da bir yere bağlanmaktan hoşlanmıyorsunuz. Monoton bir yaşam size göre değil. Bulunduğunuz ortam sizi mutlu ediyor olsa bile oraya bağlanmak istemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında böyle davranıyorsunuz. Kısıtlanmayacağınız işlerde çalışmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze gelen en ufak bir tehdit istifa etmenize neden olabiliyor. Bu nedenle kendi işinizi kurma ve patron olma taraftarısınız. Kimsenin size karışmadığı rahat bir yaşam kurmak istiyorsunuz. Aradığınız özellikler ise neşe ve zeka. Ruhsal dünyası çok karışıktır. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşayabilir ve bundan rahatsızlık duymazlar. En yetenekli kişiliktir. Sanatsal yönleri bulunmaktadır ve birçok alanda yetenek sahibidir. Çok ama çok duygusaldır. Hemen incinir ve kırılır. Hassas bir bünyeye sahiptir. Eğitimde çok başarı gösterir. Bilim ile iç içedir ve kitap okumayı sever.